Dostlar bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'in gizli TikTok taktiklerini birlikte deneyeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek, güzel taktikler bulabilecek miyiz? Neyse hadi gelin hep birlikte bu taktikleri deneyelim. Evet, şimdi ilk gizli TikTok taktiğimizle başlayalım. Bu taktiğimiz için ilk önce işaretlemiş olduğum hayal mahallesine gitmemiz gerekiyor. Daha sonrasında da taktiğimizi aslında hayal meydanında yapacağız ve bu taktiği yaptığımız zaman da oradaki tüm rakipleri kolayca öldürebiliyorsunuz. Hatta mesela on tane, on beş tane, yirmi tane rakip olsa bile hepsini tak tak diye öldürebiliyorsunuz. Eğer ki doğruysa tabii bu taktiğimiz. Hadi gelin hemen bunu deneyelim. Şimdi ilk önce bu hayal mahallesinden ufak tefek loot yapacağız. Daha sonrasında da bu topla fırlatma özelliği var ya, onu alıp direkt hayal meydanına gideceğiz. Bakın dostlar, ufak tefek lootumu yaptım. Hemen buraya geldiğiniz zaman harita üzerinde iki tane balon var ya, bu iki balonun üzerine çıkabiliyormuşsunuz. Ama ilk önce karşıdaki balonda ölümsüz olma taktiği varmış. Yani onun üzerine çıktığınız zaman mermiler sizi rakip görse bile ateş edemiyormuş. Mermiler size işlemiyormuş. İlk bunu deneriz. Daha sonrasında ikinci balonun da en üst tepesine çıkabiliyormuşuz. Onu da deneyeceğiz şimdi. İlk önce ama bunu deneyelim. İçeride de bayağı bir kişi var zaten. Seslerini duyuyoruz hep birlikte. Aa, hatta bak şurada birisi var. Ulan iki x'te de var ya, hiç ateş edilmez. Oo tamam, kafa gitti. Ulan daha yeni adam üç x kask almıştı. Mahvettik kaskını rakibin. Neyse hemen bunu şöyle bir tane daha vurabilir miyiz? Kaçtı ya. iki x'te korkuyorum ateş etmekten. Yukarıdan da birileri geliyor. Neyse taktiğimiz bakın oraya çıkmak. O yüzden hemen buraya topla fırlatma özelliğini kuruyorum bu şekilde. Tamam. Şimdi bunun ayarlamasını geçenki videolarımda Livik haritasına göstermiştim ya. Aynı bakın buraya işaretleyip çarptığınız zaman aşağıya düşüyorsunuz. Ama buradaki boşluklardan ateş gelmiyormuş size. Mermi gelmiyormuş. Vuramadık lan. Neyse dur bakayım. Aa bak birisi daha geçiyor. Bunu affetmem işte. Tamam gitti. Ama tam da arkadaşının yanına düştü ya. Arkadaş şimdi kurtaracak onu. Oo bak bak bak, şu anda üzerime doğru rush geliyor. Bakalım gerçekten buradayken mermiler işlemiyor mu? Onu göreceğiz. O yüzden bırakıyorum şimdi biraz daha yakına gelmesini. Oo bomba geldi. Aha gerçekten işlemiyor mermiler. Gördünüz mü? Rakip aşağıdan ateş ediyor ama beni vuramıyor. <laughs> Gerçekten bu TikTok taktiğimiz doğruymuş. Ben vurabiliyor muyum bunu buradan? Aynen vurabiliyorum. Uzaktan birisi geldi. Ha bak demiştim ya arkadaşları gelecek diye. Birisi geliyor şu anda. Ulan rakip de şaşırmıştır ha. Direkt mesela aşağı taraftan gözüküyor rakipler ama vuramıyorlar beni oradan. Şöyle şuraya doğru geçelim. Bak oradan ateş etmeye çalışıyor ama kardeşim vuramıyorsunuz beni. Hemen bekleyelim bakalım. Aa bak buradan da birisi geliyor. Karşıda birisi var. Bunu öldüreyim ben en iyisi. Tamam bu da gitti. Başka rakip ona gidiyor mu kurtarmaya bilmiyorum ama şöyle bir bekleyelim. Aha birisi geldi.
Lan sen ne ara geldin oradan? Direkt paraşütle buraya atlamış lan adam. Hiç beklemiyordum var ya böyle bir şey. Neyse iyi kurtulduk. Yani dostlar gördüğünüz gibi bu TikTok taktiğimiz doğruymuş gerçekten. Balona atlayıp ölümsüz olabiliyormuşuz. Bakın şu anda rakip ateş ediyor ama beni hiçbir şekilde vuramıyor. Şimdi geçelim bir diğer gizli TikTok taktiğimize. O da karşı balonun üzerine çıkıp rakipleri öldürmekti. İyi kaçtı lan rakip. Neyse geçelim diğer taktiğimize. Evet şimdi yeni bir oyuna geldim. Hemen buraya geldim. Acaba etrafta rakipler kaç tane var bilmiyorum. Şu anda bizim dışımızda dört kişi varmış. Hemen bu balonun da olduğu yere geldim. Hemen bakın şuradaki yükseltiyi kullanarak buraya fırlatma topunu bırakmamız lazımmış. Hemen şöyle geldim. Şuralarda rakipler görebilir mi beni bilmiyorum ama hemen şuraya şu topla fırlatma özelliğini bıraktım. Aa, gördü rakipler ya. Tüh. Kötü oldu. Acaba nereden gördüler bilmiyorum ama. Neyse ya, ben orada hiç uğraşmayacağım. Direkt bu hangarda gizli taktik yapacağım. Çünkü her an oraya arka taraftan rakipler gelebilir. O yüzden hemen trambolini buraya kurup çatıya çıkarsam daha iyi bir görüş alanı elde edebilirim. Şöyle şu karşıdan birileri yok. Aa bak, bana vuranlar buradaymış. Lan nasıl kaçtı o? Neyse dur arkadaşını bari düşürelim. Tamam bu gitti. Bu şimdi kendisini hiç göstermez ya. Tüh, kötü oldu. Neyse en azından birkaç kişiyi düşürdük. Hemen rakipler görmeden biz taktiğimizi yapabiliriz. Bakın şöyle biraz daha yukarıya doğru gitse. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Çok az daha yukarıya gidiyor mu? Aynen, biraz daha yukarıya. Tamam. Şimdi bence yeterli. Hemen fırlata bastım. Bakalım balonun üzerine çıkabiliyor muyuz? Vay be, gördüğünüz gibi bu TikTok taktiğimiz de doğru. Gerçekten balonun üzerine çıkabiliyormuşuz. Bu galiba tehlikeli rakip. Şu aşağıdan da birisi vardı. Tamam, bu da kaçıyor oraya doğru. Kardeşim benden kaçamazsınız. Artık her yerde görüş alanım var benim. Şöyle kaçıyor. Vuramadık lan. bir yedi kafaya gitmesi lazımdı o. iki yedi. Ulan birazcık daha canı kaldı. Mavi alana gitti o. Neyse bu şimdi onu kurtarmaya gidecek. Tabii ki benim izin vermemem gerekiyor. Yoksa bayağı kötü durumda olurum. bir yedi artık bununla ateş edersem tamam, bu da gitti. <laughs> Gördüğünüz gibi bu balonun üzerine çıktığınız zaman aşağıdaki rakiplerin hiçbir şansı yok. Siz de bu taktiği yapabilirsiniz. Gerçekten bu TikTok taktiklerini burada yaptığımız zaman mükemmel oluyor. Tüm rakipleri öldürebiliyorsunuz. Geçelim şimdi bir diğer gizli taktiğimize. Şimdi de dostlar sizlere Pochinki'de görünmez olma taktiği göstereceğim ama onun öncesinden Hayal Mahallesi'nden birine gitmeniz gerekiyor. Aslında ben buraya gitmeyeyim, biraz uzak kalıyor. O yüzden militerideki köprünün yanındakine gideyim. Şu aşağıya da rakipler geldi ama bunun öncesinden bize bir tane örümcek ağı özelliği lazım. Bunu da çıkarma taktiğini bilmeyenler var mı bilmiyorum ama herkes biliyor zaten. Bilmeyenler varsa onu da göstereyim ama ilk önce bu rakipleri öldürmemiz gerekiyor bizim. Aha, yanıma doğru geliyor. Lan hadi hadi. Orada takıldı karakter. Şuradan bir silah alalım hemen.
Tamam, bu güzel olur. Yakın mesafede direkt öldürürüz rakipleri. Zaten tavayı da bulduk şu anda. En önemli şey de örümcek ağı özelliğinde tavayı bulmaktı. Şöyle etraftan dolansak rakip aşağıda bir yerde. Aynen gördüm. Ulan nereye bakıyorsun? Bomba falan atacaktı galiba. Arkadaşı da geldi. Neyse dur. Bir kit falan bulsam, buldum kiti. Şimdi o orada arkadaşını kurtarıyor büyük ihtimalle. Şöyle hemen şuradan şuraya geçelim. Tamam. Şuradan bakarsam, aa, arkadaşını kurtarmıyormuş. Neyse biz can yenileyelim şurada bir. Aa, geliyor, aşağıdan geliyor. Şuradan kaç hemen. Ulan az kalsın görecekti beni var ya. Dur, merdivenlerden de gelebilir her an. Şunu öldürelim de biraz daha sinirlensin rakip arkadaşı gitti diye. Hemen burada yenileyelim. Zaten atladığı gibi ön tarafa atlar. Biz direkt onu öldürebiliriz zaten. Şuraya doğru bir molotof atsak gelmesin peşimizden. Ulan niye bazen bombalarda, molotoflarda işaret gözükmüyor? Bak yeni güncelleme geldiğinden beri bir türlü yapamadım. Bilenleriniz varsa yorumlara yazsın ya. Hiçbir şekilde yapamadım. Bak bak nasıl bekliyor orada. <laughs> Kardeşim sana göre bir tane bombam var. Direkt kafana geliyor hediye olaraktan. Kaçamazsın o bombadan. <laughs> Neyse şimdi hemen gidelim, taktiğimizi yapalım. Şimdi bakın, örümcek ağı özelliği için bir tane tava, bir tane de el bombası gerekiyor. Bakın direkt bu şekilde örümcek ağı özelliğini alabiliyorsunuz. Şimdi hemen direkt Pochinki'ye gidelim. Şimdi Pochinki'de ne yapacağız derseniz de arkadaşınızı kaldırdığınız yer var ya, oradaki ağacın en üst tepesine çıkabiliyorsunuz. Aslında örümcek ağı özelliği gittiğinde bunu göstermiştim sizlere. Ama örümcek ağı özelliği gittiği için oyundan yapamamıştık. Şimdi sizlere bu taktiği yapma, yapmayı göstereceğim. Bakın bu ağaçta yapıyorsunuz. Ama ilk önce bu tutunabildiğiniz dalı bulmanız gerekiyor. O yüzden bayağı bir denemeniz lazım şu anda. Ama hep arka taraftaki şu dallardan birisine tutunduğunu hatırlıyorum karakterin ama şöyle deniyorum bakalım. Birkaç kere buradan deneyelim. Olmadı o temin bulduğumuz yerden deneriz. Şöyle şuradan bir koşa koşa gelsem oldu. Gördüğünüz gibi bu şekilde ağacın en tepesine çıkıp Pochinki'de de görünmez olabiliyorsunuz. Ben bunu kendi taktiğim olarak gösteriyorum. Bunu TikTok'ta falan görmedim. Kendim buldum bu taktiği. Zaten daha önceki videolarda göstermiştim dediğim gibi. Ama örümcek ağı özelliği olmadığı için yapamamıştık. E şimdi hazır gelmişken sizlere göstereyim dedim bu taktiği. Örneğin biraz daha görünmez olmak istiyorsanız yaprakların arasına da bu şekilde ilerleyip daha da görünmez olabilirsiniz burada. Yani rakipler geldiği zaman buraya bu şekilde yukarıdan direkt ağaçtan saklandığınız yerden çıkıp rakipleri öldürebilirsiniz. Geldik bir diğer gizli TikTok taktiğimize. Bu TikTok taktiğimizi Shelter'daki hayal meydanında yapacağız. Ama onun öncesinde şu çaprazda işaretlemiş olduğum yere gidip oradan ufak tefek loot yapacağız.
Daha sonrasında mavi alan direkt shelter tarafına kapansa bile her oyun birinci olma taktiği varmış orada. Tabii ki nasıl biliyor musunuz? Balonun en tepesine çıkarak oradan görünmez olup rakipleri öldürebiliyormuşuz. Ama bunun da bir gizli taktiği varmış TikTok'ta gördüğüm kadarıyla. Hemen buradan ufak tefek lootumuzu yapıp oraya doğru gidelim hemen. Şöyle dostlar, benim dışımda kimse gelmedi. O yüzden rahat rahat lootumu yaptım. D P yirmi sekiz aldım, Kar doksan sekiz aldım. Hemen şimdi taktiğimizi yapacağımız yere gidelim. Şimdi bakın buraya geldiğiniz zaman yukarıda balon var ya, bu balonun üzerine çıkabilmek için ilk önce şuradaki kulübenin üzerine çıkacakmışız. Sizin de bildiğiniz bu taktiklerden varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Daha sonrasında da buraya topla fırlatma özelliğini kurmamız gerekiyormuş. Ve bakın hep Livik'te falan yaptığımız taktik vardı ya, şunun köşesine çarptırıp da direkt üzerinde durma taktiği. Direkt bunu da burada uyguladığımız zaman buranın da üzerine çıkabiliyormuşuz. Hatta şu karşı tarafta falan rakipler olabilir. O yüzden şimdi yavaştan rakiplerin gelmesini bekleyelim. Bir de burayı test edelim. Bak şurada zaten rakipler gözüküyor. Şuradan da bir sesler geliyordu ama. Aa bak bak buradan bir tane gerçek rakip geliyor. Ulan bütün haritayı da görüyorsun ki buradan kim nereden falan geliyor diye. Ama konuşurken vuramadım. Yine vuramadım. Dur susuyorum şimdi. Bak sustum, hemen nasıl vurdum. Demek ki konuşmamak lazımmış ateş ederken. Şurada da rakipler vardı. Acaba bunlar rush yapar mı? Oradan mı bana vuracaklar? Beni de görmesinler de büyük ihtimalle render yapmıyor. Oo bak direkt koşu yoluna iyi kafa attım oraya mermiyi. Beni acaba renderlamadığı için yukarıda görüyor olabilirler mi? Şunlara bir daha bir bakalım. İki kişiler galiba bunlar. Oo bak güzel vurdular, tamam. Beni birazcık sinirlendirdiniz ama şu anda çok az sinirlendim. Ben sinirlenirsem ne olur? Benim güzel takipçilerim zaten ne olacağını biliyordur. Hemen ne yapacağız? Yargı dağıtmaya başlayacağız. Şöyle neredesiniz bakayım kardeşim? bir yedi. İkinci de geliyor, hiç merak etme. Şöyle tamam, bir düştü. İki nerede? Beni sinirlendirmeyecektiniz. Şöyle iki de düştü. Başka var mı arttıran? Yok galiba başka arttıran. Bu şekilde beni sinirlendirmeyin kesinlikle. Yoksa bu şekilde yargı dağıtmaya başlarım. Neyse dostlar, gördüğünüz gibi bu TikTok taktiğimiz de doğru çıktı. Gerçekten buraya gelip buradan rank kasabilirsiniz bu şekilde kolaycana. Şuradaki rakip vuruyorum da kaçıyor ya. Bununla hiç uğraşmayacağım dostlar. Gördüğünüz gibi bu şekildeydi bu taktiğimiz. Evet dostlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup tüm bildirimleri açıp like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.